Hayırlı günler dostlar. Dün akşam yayınladığımız haberde Suriye'de P K K'ya yardıma gelen A B D, Fransız ve İngiliz askerlerin bulunduğu binanın vurulduğunu söylemiştik. Bu bina bilindiği gibi Münbiç Değirmenleri bölgesiydi ve detayların yarın netleşeceğini söylemiştik. An itibariyle dostlar Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde yedi Temmuz tarihinde haber paylaşılıyor. Onların iddiası şu şekilde: Türk drone saldırısı başlığı atılmış. Burada Münbiç Askeri Konsey üyesi, kısaca P K K'lı bir teröristin öldüğü haberi paylaşılıyor. Haberi görmektesiniz. Türk insansız hava aracı Halep'in doğusunda Münbiç kırsalında S yani P K K bayrağı altında faaliyet gösteren Münbiç Askeri Meclisi güçlerinin bir karakolunu vurmuş durumda.
D
Perşembe sabahı da Münbiç Askeri Meclis üyesinin yani P K K'lı teröristin öldüğü belirtiliyor. Sitede şu hatırlatma yapılmış. Dün Uluslararası Koalisyon'un Türk, Amerikalı, Fransız ve İngiliz temsilcilerden oluşan askeri heyetin Halep'in kuzey kırsalında Münbiç bölgesine on araçla geldiği ve Münbiç Değirmenleri binasına yöneldiği de hatırlatılmış. Bu binanın dün son halini yayınlamıştık dostlar. Dolayısıyla burada ölenlerin A B D askerleri değil bir P K K'lı olduğu belirtiliyor. Bu heyet Türkiye'nin yaklaşmakta olan askeri operasyon tehdidine ilişkin gelişmeleri tartışmak üzere P K K'larla bir araya geldi. Akşam saatlerinde Münbiç'i gezen heyetin bölgeden ayrılmadan önce halkla da görüştüğü belirtiliyor. Dediğimiz gibi buraya SİHA'larımız tarafından saldırı düzenlendiği belirtilmiş. Bir P K K'lı öldü. Gönül isterdi ki uluslararası koalisyon askerlerinin zarar görmesini, fakat haber şu şekilde, bir başka haber daha var. Suriye'de uluslararası koalisyona bağlı İngiliz ve Amerikan heyetinin de bugün de Halep'in doğusunda Aynen Arap şehrini ziyaret ettiğine yönelik ikinci bir haber paylaşılıyor. Bu şekilde haberde aktarılmış. Bunun dışında dostlar Suriye'de neler oluyor derseniz bilinmeyen patlamalar olmaya başladı. Halep kenti ve kırsalında şiddetli patlamalar, farklı bölgeler vuruldu. Esad rejiminin kontrolü altındaki bölgelere saldırı gerçekleşiyor. Ardından Suriye İnsan Hakları Gözlemevi dünyaya çağrıda bulunuyor. Uluslararası organları İran'ı ve onun milislerini Suriye'den çıkarmak için ciddi şekilde çalışmaya ve Suriyelilerin öldürülmesi ve yerlerinden edilmesinde rol oynayanların adil mahkemeye götürülmesi çağrısında bulundu. Özellikle İran'a yönelik bu çağrı sık sık yapılıyor. İran bilindiği gibi bölgede mezhepçilik yaparak Suriye halkını bölgeden uzaklaştırıp daha sonrasında Afganistan'dan getirdiği adamlarını buraya yerleştiriyor. Diğer haberleri aktaralım. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu G yirmi ve MİKTA Dışişleri Bakanları toplantısı kapsamında Endonezya'da Meksika Dışişleri Bakanı Marcelo Ebrard'la görüşüyor.
Haftalardır haber aktarmıyoruz. Azovstal Metalurji Fabrikası'ndan son görüntüleri görmektesiniz. Rus güçlerinin kontrolüne geçen Ukrayna'nın Mariupol kentinde çatışmaların en yoğun yaşandığı Azovstal Metalurji Fabrikası'nın etrafında bugün itibariyle sessizlik hakim.
Один тарелки.
yirmi dört Şubat'ta başlayan Rus saldırısının ardından yoğun çatışmalara sahne olan ve şehir her ne kadar uzun süre sonra işgal edilmiş olsa da hala mayınlı olduğu belirtiliyor. yirmi bir Nisan'dan itibaren fabrikanın içinde bulunan Ukrayna Azov taburu askerleri teslim olmuş ve iki bin dört yüz otuz dokuz asker esir alınmıştı. Dolayısıyla bu şekilde bir hatırlatma yapılmış. Diğer haberleri aktaralım. Her ne kadar Suriye'de savaştan bahsetsek de dört sınır kapısından ikisinin Rusya nedeniyle kapatılmış olmasından dolayı kamplarda yaşayan sivilleri açlık korkusu sarıyor. Rusya'nın yardım geçişlerini tamamen durdurması ihtimali ise milyonlarca sivilde korkuya neden oluyor. Kapı yardıma kapanırsa açlıktan öleceğiz açıklaması yapılmış. Esed rejimi güçlerinin saldırısı sonrasında eşini kaybeden beş çocuk annesi Fatime Annuş ise Anadolu Ajansı muhabirine kampta yemek olmadığını söyleyen açıklamalarda bulundu. Bu haber bu şekilde aktarılmış. Bunun dışındaki haberlerimize bakalım dostlar. Geçen günlerde ülkemizin Rus gemisine el koyduğu haberini aktarmıştık. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'ndan bugün itibariyle açıklama geldi. Türkiye'nin çalıntı Ukrayna tahılı taşıdığından şüphelenilen Rus gemisini serbest bıraktığı haberi de aktarılıyor. Diğer haber, bir tören dört gurur paylaşımı yapılmış. Anadolu Tersanesi Katar donanmasına bir adet süratli amfibi gemi, iki adet mekanize çıkarma gemisi, bir adet araç ve personel çıkarma gemisi olmak üzere dört çıkarma gemisini bugün düzenlenen törenle teslim ediyor. Yılan Adası'ndan görüntüler görmektesiniz. Ukrayna askerleri tekrardan Yılan Adası'na bayrak dikmiş durumda. Farklı görevlerin hedefi her zaman Karadeniz. İtalyan Havacılık Radar İzleme sitesine göre İtalya'nın Sigonella üssünde güne yoğun bir başlangıcı görmekteyiz. Başka bir gün başlıyor ve şimdiden Sigonella'dan havalanan bazı uçaklar Karadeniz'e gidiyor paylaşımı yapılmış. Rus medyasından haber başlıklarını görmektesiniz. Türkiye'nin araştırdığı tahıl yüklü Rus gemisinin Rusya kıyılarına hareket ettiği de doğrulanmış. Yine Yılan Adası bölgesinde Amerikan denizaltı karşıtı uçağın uçtuğu belirtilirken seyir füzesinin Karadeniz'in batı kesiminde bilinmeyen bir gemiyi vurduğuna yönelik haber paylaşılıyor. Bu haberler bu şekilde aktarılmış. Detayları aktarmayacağız. Diğer haber dostlar, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Endonezya'nın Bali kentinde düzenlenen MİKTA yirmi birinci Dışişleri Bakanları toplantısına katılıyor. Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlenen toplantı Endonezya'da yapılsa da dediğimiz gibi Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenleniyor. Meksika Dışişleri Bakanı'nın yanı sıra Endonezya Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Retno Marsudi, Güney Kore Dışişleri Bakanı Jin Park ve Avustralya Dışişleri Bakanı Penny Wong da buraya katılım sağlıyor. Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlendiği bilgisi de Anadolu Ajansı tarafından not düşülmüş. Diğer haber, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Malezya Başbakanı İsmail Sabri Yakup'la Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görüşme gerçekleştiriyor.
Bugün Dışişleri Bakanımızın Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la görüştüğünü de hatırlatalım. Rusya demişken günlük olarak Rusya basın açıklamasını aktaralım. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tümgeneral Igor Konashenkov yedi Temmuz tarihine ilişkin açıklamalarda bulundu. Açıklamasını özetliyoruz. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri Ukrayna'da özel askeri operasyonu sürdürüyor diyen Konashenkov, düşman her yönde önemli kayıplara uğradı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi dördüncü Mekanize Tugayı'nın toplam kayıplarının yaklaşık olarak iki bin beş yüz kişiyi bulduğu, bu da gücünün yüzde altmışını oluşturduğu belirtiliyor. Rusya'ya ait Su otuz beş savaş uçaklarının Nikolaev bölgesinde Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait MiG yirmi dokuz uçağını ve sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'ndeki Adamovka köyü yakınlarında bir adet Su yirmi beşi düşürdüğü belirtilirken, bir günde toplam on yedi Ukrayna insansız hava aracı havada vuruldu. Yine Ukrayna tarafından fırlatılan Toçko'nun da düşürüldüğü not düşülmüş. Toplamda savaşın başından bu yana bin dört yüz yetmiş dokuz insansız hava aracı vurulmuş oldu. Son haberimiz, Antalya'nın Serik ilçesinde öğrenciler geçen yıl tasarladıkları ve bu yıl daha da geliştirdikleri elektrikli aracı Teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali kapsamında TÜBİTAK tarafından Kocaeli'de gerçekleştirilecek liseler arası yarışmada yarıştıracak. Hoşça kalın.